İnternette arama yapma. İnternette arama yapmak için farklı arama motorları kullanılır. Bunlardan en yaygınları Google, Yandex ve Yahoo'dur. İnternette daha verimli arama yapabilmek için arama motorlarının bizlere sunduğu birkaç özellik vardır. Gelin bu özellikleri beraber keşfedelim. İnternette arama yaparken PDF, tablo ve sunumlar için özel aramalar yapabiliriz. Arama yaptığımız kelimenin yanına dosya uzantısını belirterek istediğimiz veriye kolaylıkla ulaşabiliriz. İkinci bir özellik ise internette arama yaparken sadece istediğimiz sitede arama yapabilmek için site iki nokta üst üste istediğimiz sitenin adını yazarak kolaylıkla sadece o site için aramalar yapabiliriz. İnternette arama yaparken karmaşık kalıplar kullanmak yerine basit kalıplar kullanmak araştırmamızı daha verimli kılacaktır. İnternette arama yaparken kısaltma kullanmaktan kaçınmalıyız. Kısaltma kullanmak internette doğru sonuçlara ulaşmamızı engeller. İnternette arama yaparken yazım hataları önemsizdir. Google, Yandex, Yahoo sizin yerinize aramalarınızı doğru sonuçlara yönlendirecektir. İnternette arama yaparken aramalarınızı sınırlandırabilirsiniz. Sınırlandırmak istediğiniz kelimenin başına ve sonuna tırnak işareti koyarak kolaylıkla sınırlandırma yapabilirsiniz. İnternette ayrıca görsel aramayı da kullanabilirsiniz. Google'a gittiğiniz zaman sağ üstte bulunan görsel sekmesine tıklayarak istediğiniz görseli yükleyerek arama yapabilirsiniz. İnternette ayrıca sesli arama da yapabilirsiniz. Google ana sayfasında mikrofon simgesine tıklayarak kolaylıkla sesli arama yapabilirsiniz. Verimli arama yapmak için öğrenmeniz gerekenler bu kadardı. Artık siz de internette rahatlıkla ve verimli bir şekilde aramalar yapabilir ve istediğiniz sonuçlara daha kısa bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.